Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek, Kuzey Irak'tan Türkiye'ye yönelen terörün arkasındaki gücün Amerika olduğunu söyledi. Perinçek, teröre destek veren Amerika'nın Tayyip Erdoğan'ın damadı Berat Albayrak'ı da desteklediğini açıkladı.
Petrol ihaleleri de, enerji ihaleleri de Irak'ın kuzeyinde Çalık Holding'e verilmektedir. Bu nasıl olmuştur? dokuz Mart ile sekiz Mayıs tarihleri arasında Amerika tabi bu işin içinde en başta var. Amerika Dışişleri Bakan Yardımcısı Matt Bryza, Müsteşar Yardımcısı Dışişleri Bakanlığı'nın Matt Bryza gözetiminde toplantılar oluyor. Bu toplantıya Bakan Sayın Hilmi Güler, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı ve BOTAŞ yöneticileri ve Barzani'nin temsilcileri katılıyor. İstanbul'da yapılıyor görüşmeler. Kerkük'le Ceyhan arasında petrol hattı oluşturulacak. Güzel ama peki Barzani burada ne arıyor? Büyük Shell şirketi ile damatın Çalık şirketi evlendiriliyor. Çalık şirketi oysa içi boşaltılmış bir şirket. Burada basit ekonomik ilişkiler yok. Türkiye'nin sırtından hançerlenmesi var. Türkiye'nin parçalanma planının ekonomik zemini döşeniyor. Şimdi soruyorum. Bu koşullarda bu ihaleler damat beye verildikten sonra Türkiye toprak bütünlüğü için Irak'ın kuzeyinde hangi harekat yapacaktır? Barzani, Talabani Tayyip Bey'i damadı üzerinden bağlamış, bağlıyor, bağlamaya devam ediyor. Kerkük'te referandum yapılacak. Orada bir kukla devlet kuruluyor. Tayyip Erdoğan resmen Kerkük'ü Barzani'ye vermiş bile. Kerkük referandumu yapıldıktan sonra aynı zamanda Türkiye'de neyi tezgahlayacaklar? Güneydoğu bölgesinde bir kalkışmayı tezgahlayacaklar. Yani Türkiye'nin müdahale edememesi, ordunun ayağının, elinin ayağının bağlanması amacıyla Güneydoğu'da bir kalkışmaya hazırlanmaktadırlar. Türkiye'ye oldu bitti. Efendim görüyorsunuz artık bu işin içinden çıkamayız. En iyisi gelin federasyonu kabul edelim. Başka çaremiz kalmadı. Onu da şöyle takdim edeceklerdir. Biz Diyarbakır'ı vermiyoruz, Kerkük'ü bile alıyoruz diyerek Diyarbakır'la Kerkük'ü kukla devlete verecekler. Arkasından işte federasyon derken bir bakacaksınız yarılmış. Plan budur. Bu plana karşı koyan ve bu planı bozan bir tek İşçi Partisi var. İkinci bir parti yok.
Damadınızın şirketi Talabani karargahının inşaatı işini ne karşılığında aldı? Çalık Enerji, Shell'le ortaklık fırsatını ne karşılığında buldu? Türk Silahlı Kuvvetleri defalarca sınır ötesi operasyonu gündeme getirdiği halde her seferinde önlemek için elinizden geleni yaptınız. Son Bakanlar Kurulu toplantısında da gündeme almadınız. Son olarak da terörle yaşamaya alışalım diye açıklama yaptınız. Bu tavrınızın damadınızın aldığı ihalelerle bir ilişkisi var mıdır? iki bin yedinin son aylarında Kerkük'te referandum var. Bu referandumda kimin tarafındasınız? Türkiye ve Türkmenlerin mi, yoksa Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanlığını yürüttüğünüz, Amerika ile birlikte işler yaptığınız Barzani ve Talabani'nin mi?